Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, şair, oyun yazarı ve tiyatro yönetmeni Yılmaz Gruda hayatını kaybetti. 94 yaşında vefat eden usta oyuncu bir süredir yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle tedavi görüyordu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, şair, oyun yazarı ve tiyatro yönetmeni Yılmaz Gruda 94 yaşında hayata gözlerini yumdu. Acı haberi Gruda'nın menajeri Tumay Özokur duyurdu. Yılmaz Gruda yakalandığı virüs sonrası böbrek yetmezliği ve yaşlılığa bağlı rahatsızlıklar nedeniyle bir süredir hastanede tedavi görüyordu. Usta oyuncu Yılmaz Gruda kimdir? Yılmaz Gruda 14 Temmuz 1930 yılında İstanbul'da doğdu. Ankara Ticaret Lisesi'nde eğitim sürecini yarıda bırakarak devlet memuru olan Gruda'nın yazdığı şiirler 1950 yıllarda çeşitli dergilerde yayınlanmaya başladı. 1956 yılında girdiği Cep Tiyatrosu'na başlayan oyunculuk yaşamı Ankara Devlet Tiyatrosu'na ait Küçük Tiyatro'da devam etti. Ankara Meydan Sahnesi ve Nisa Serezil topluluklarında görev yaptı. Bir süre yeniden memurluk hayatına dönüp muhasebecilik yaptı. Muammer Karaca Tiyatrosu'nu yönetti. Ünlü oyuncu Tolga Tigin ve Ayşe Gruda'nın eski eşi olan sanatçı aynı zamanda Attila İlhan ile beraber Mavi Hareketi'ni yaratan şairlerdendir. Seyirlik tiyatro oyunları da yazıp çevirenler yapan Gruda'nın eserlerinde geleneksel tiyatrosu ve Çehov etki açıkça görülür. Sanatçının yayınlanmış eserleri bulunmaktadır. Kamera önünde yer alan Yılmaz Gruda sinema ve dizi filmlerinde de rol almaktadır. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.